Selamünaleyküm. Bugün miladi iki bin yirmi üç on dokuz Mart Pazar, Hicri bin dört yüz kırk dört yirmi yedi Şaban. Günün ayeti. Orada boş sözler değil, sadece esenlik veren sözler işitirler. Orada rızıklarını sabah akşam hazır bulurlar. Günün hadisi. Huzeyfe radıyallahu anh, Allah Resulü'nün aleyhissalatu vesselam cennete hiçbir kovucu giremez buyurduğunu işittiğini nakletmiştir. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. yedi yüz yirmi bir. Tarihe geçmiş ilk ay tutulması Babil'de gözlendi. bin dokuz yüz on beş. Güneş sistemi gezegenlerinden Plüton'un ilk fotoğrafı çekildi. bin dokuz yüz otuz. İngiliz politikacı Arthur Balfour öldü. bin dokuz yüz seksen. Ankara'da bir inzibat erini öldürme iddiasıyla yargılanan Erdal Eren ölüm cezasına çarptırıldı. bin dokuz yüz doksan dokuz. Ankara D G M Başsavcılığı Fetullah Gülen hakkında anayasal düzeni değiştirmeye çalıştığı gerekçesiyle soruşturma açtı. iki bin bir. Türkiye'yi Avrupa Birliği üyeliğine taşıyacak sözde Ulusal Program Bakanlar Kurulu'nca onaylandı. iki bin üç. A B D askerleri Irak-Kuveyt sınırındaki askerden arındırılmış bölgeye girdi. iki bin üç. T S K'nın Kuzey Irak'a gönderilmesi ve A B D uçaklarının Türkiye hava sahasını kullanmasına ilişkin Başbakanlık tezkeresi meclise gönderildi. iki bin on dokuz. NASA, Rusya'nın Bering Denizi'ne düşen meteorun Hiroşima'ya atılan atom bombasından on kat daha fazla güçlü olduğunu açıkladı.